Allah Teala hayatımızda böyle uç diyebileceğimiz zıtlıkları en güzel şekilde harmanlamayı kendisi göstermiştir. Ve bunların birbirinden ayrı görünen şeylerin birbirinin mütemmimi olduğunu da göstermiştir. Gece vardır, gündüz vardır. Yer vardır, gök vardır. Bir şekilde bunlar birbiriyle de buluşmaktadır. Yer tek başına ne yedirir ne içirir. Gök tek başına ne yükseltir ne alçaltır. Yerle gök birbiriyle adeta manen nikahlanmıştır. Geceyle gündüz birbiriyle ahitleşmiş, o buluşmayla günler geceler güzelliğe bürünmüştür. Ramazan'da yine bu işler birbiriyle adeta manevi olarak birleşir. Dikkat! Ramazan'daki bu birleşme Allah Teala'nın sevkiyledir ama kulun da bunu ne kadar başarabileceğiyle alakalı bir çalışma sahasıdır. Şöyle ki, oruçla beraber nefis ruh birleşir. Akıl kalp birleşir. Böylece abd, kul olunur. Başka neler birleşir? Fakirle zengin birleşir. Zenginle fakir aynı sofraya oturulmaya teşvik edilir. Oruç tuttuğunda, tutamadığında. Oruç tutuyorsan sofranda fakir bulundur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem fakirlerin sofrasında, fakirlerle beraber sofrada bulunma, bulunmamaktan veya onlarla olmamaktan sana sığınırım buyuracak kadar buna dikkat çekmiştir. Zengin misin? Ramazan'a erdin mi? Hani fakir? Senin zenginliğin nereden belli olacak? Fakirden. Fakat Ramazan'da iş biraz daha farklı bir noktaya gelir. Yani esas cazibe, çünkü yerle gök denildiğinde, geceyle gündüz denildiğinde bunun hangisi daha baskındır, caziptir bunu anlayamayız. Şimdi dinleyin. Ramazan'da aslında Allah'ın rahmetini celbedenler fakirlerdir. Bunu görmeniz lazım ama. Şuradan belli değil mi? Elinin altında yiyecek her şey olduğu halde bir fakir gibi aç kalıyorsun. Ramazan'ın zengini fakirlerdir. Dikkat edin bak. Ramazan'ın zengini fakirlerdir. Herkes işini görmek için kimi arar? Zengini arar. Ramazan'da aranacak kimseler fakirlerdir. Onları bulacaksın ki Ramazan'ın zenginiyle beraber olasın. İşin görülsün. Bu çok önemli. Ramazan'a böyle bakmak icap eder. Hadi bakalım fakirlere ben vereyim değil. Senin paran kaç para? Sen kimsin ki? Fakire git, yalvar. Ramazan'dan boş çıkma. Ramazan, dikkatli bak, sana bunu söyletir.